Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk bizlerle birlikte olacak. Gündeme dair soruları kendisine soracağız ve cevaplarımızı alacağız. Ama öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Sayın Şanlıtürk.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizlere iyi yayınlar diliyorum. Ekranları başında bizleri izleyen kıymetli hemşerilerimize de selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi tabii çok kısa bir süre önce Bolu Kartalkaya'da bir faciayı yaşadık. Maalesef ki 78 vatandaşımızı bu yangın faciasında kaybettik. Tabii meclis de bu konuyla ilgili çalışmalarına başladı ve bir komisyon kuruldu. Siz de bu komisyonda özellikle itfaiye ekipleriyle ilgili bir açıklama yaptınız.
Evet.
Bu ilk açıklama sizden geldi. Özellikle itfaiyenin artık belediyelerin bünyesinden ayrılıp AFAD ya da kendi bireysel kurum olarak kurulması gerektiğini söylediniz. Bu konuyla ilgili önergenin detayları nelerdir, sizden dinleyelim.
Evet. Tabii Büşra Hanım, bizim mecliste çeşitli komisyonlarda görevimiz var. Ama öncelikle ben bu Bolu Kartalkaya'da otel yangınında hayatını kaybeden 78 vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Biliyorsunuz Ordulu Nedim Türkmen ve ailesi de hem eşi iki çocuğuyla birlikte o yangında hayatını kaybetti. Ben Türkmen ailesine de tekrar Allah'tan sabırlar diliyorum. Yaralılarımız var, onlara da acil şifalar diliyorum. Tabii son yıllarda yaşadığımız çok büyük bir yangın. Turizm sektöründe işte dünyadaki 5. büyük yangın olarak tarihe geçti. Dolayısıyla bununla ilgili de mecliste bir araştırma komisyonunun kurulması gündeme geldi. Diğer muhalefet partilerinin de desteğiyle, önerisiyle iktidar partisi herkes mecliste oy birliğiyle 22 kişilik bir komisyon kuruldu. Kartalkaya'da bir otelde meydana gelen yangının işte araştırılması, sorumluların ortaya çıkarılması, kurumların, şahısların. Ondan sonra da böyle bir daha böyle bir felaketin yaşanmaması adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neler yapılması gerektiğiyle ilgili komisyon. Bununla ilgili de partilerin meclisteki milletvekili sayılarına göre orada komisyona üye vermeleri gündeme geldi. 11 tane üye, toplam 22 milletvekilinden oluşan bir komisyon. Bunun 11 kişi AK Parti'den, 2 kişi Milliyetçi Hareket Partisi'nden, 5 kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nden, 2 kişi DEM'den, birer kişi de Yeni Yol ve İYİ Parti'den olmak üzere toplam 22 kişiden oluşan bir komisyon. İlk toplantımızı yaptık. Orada eski bakanımız Sayın Selami Altınok komisyon başkanlığına getirildi. Gündemli toplantımızı da salı günü yaptık. Bu gelecek salı günü AFAD'ı dinleyeceğiz konuyla ilgili. Çarşamba günü yine Turizm Bakanlığı'ndan yetkilileri komisyona davet ettik. Onları dinleyeceğiz. Ondan sonra işte diğer kurum ve kuruluşlardan gelenler var. Onları dinledikten sonra komisyonun bir 3 aylık artı 1 ayda uzatma hakkımız var. 4 aylık bir çalışmasının neticesinde <clears throat> ortaya bir Somut bir şey, veri ortaya koyalım diye düşünüyoruz. Tabii burada maddi varlığın ortaya çıkarılması adına, maddi varlık dediğimiz bu yangınla ilgili sorumluların ortaya çıkması ile ilgili çeşitli bakanlıklarımızdan görevli müfettişler çalışmalarını yapıyor. Adalet Bakanlığı müfettişleri aynı şekilde hem soruşturma, kovuşturma o manada devam ediyor. Biliyorsunuz tutuklular var. En son Bolu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri de yardımcısıyla birlikte o da şu anda tutuklu bu konuyla ilgili. Bizim burada komisyon olarak biz tabii bir yargılama merci değiliz. Ama burada sorumluların ortaya çıkarılması adına sistemde öncelikle aksayan yönler neler burada? Onu bir ortaya çıkarmak lazım. Tabii Sayın Genel Başkanımız da bu konuyla ilgili grup toplantısında görüşlerini bildirdi. Eleştirileri de oldu. 78 vatandaşımız hayatını kaybetmiş ama ortada sorumlu arıyorsunuz. Hiç kimse sorumlu değil. Biz de yaptığımız iş itibariyle inşaat sektörünün içerisinden geliyoruz. Biliyorsunuz yeni de bir otel yaptık. Sürecin nasıl işlediğini bu manada biliyoruz. Ben aynı zamanda sigorta acentesiyim. Sigortacılığımız da o manada var. Yani bu konuyla ilgili ne gerekliyse hemen hemen bizim de orada bir background'umuz, bilgi birikimimiz var. Komisyonumuzda mimarlar var, mühendisler var, makine mühendisi, inşaat mühendisi, yine hukukçularımız var, iş sağlığı güvenliği uzmanlarımız var, otel işletmecilerimiz var bizim gibi. İşte yapsat tabir ettiğimiz bina yapıp satanlar, işte bizim gibi konut imalatı yapanlar var. Büyük projelerin özellikle böyle spesifik binaların imalatında bulunmuş insanlardan oluşan milletvekili üyelerimiz, yani kapasiteli bir komisyon. <clears throat> Tabii bizim burada bunları araştırmamız lazım. Ben orada meclisteki konuşmamda vardı ama olayın sıcaklığıyla söylememiştim. Komisyondaki konuşmada da söyledim. Burada hiç kimsenin sorumlu olmadığı bir yerde bir ihmal var ki, öyle mi? Bir hata var ki burada 78 insanımız hayatını kaybetti. Dolayısıyla bunu ortaya çıkarmak lazım. Tabii ben orada da söyledim. Bizim sistemimiz maalesef düğmesine basmadan çalışmıyor. Birisinin şikayet etmesi lazım. İşte burada binanın yapımından efendim işletme ruhsatına kadar geçen bir süreç var. Binayı yaparken nereden müracaat ediyorsunuz? Mimari projeler çizilir. Diğer projeler işte statikti, makinaydı, diğer projeler çizilir. O belediye sınırları içerisindeyse belediyeye siz müracaat edersiniz. Belediye ve mücavir alan. Diğer mücavir alanın dışında olan yerler neresi? Efendim bu da İl Özel İdaresi'nin sorumluluk alanı sahası içerisinde. Bolu Kartalkaya'da İl Özel İdaresi'nin sorumluluk alanında olan bir yer. Ama burada süreç açısından baktığınızda yangın ruhsatlarını kim veriyor? Yangın ruhsatlarını belediyeler veriyor. Çünkü itfaiye teşkilatımız belediyenin içerisinde kurulu, yerel yönetimlerde. Dolayısıyla mesela otellerde Gıda güvenliği ile ilgili işleri Tarım İl Müdürlükleri geliyor, denetliyor. İşte bizim orada olduğu gibi havuz mavuzu varsa bunları da geliyor Sağlık Bakanlığı. Turizm Bakanlığı burada sadece işletme ruhsatı veriyor. Yani siz en son binanızı yapıyorsunuz, iskanınızı alıyorsunuz, iş yeri açma çalışma ruhsatını alıyorsunuz. Yani artık benim binam her şeyiyle hazır, burada bir işletme yapılabilir diye Turizm Bakanlığı da geliyor buna efendim işletme ruhsatı veriyor. Efendim burada şu soru sorulabilir. Turizm Bakanlığı burada yangın olarak da burayı denetleyemez mi? Bu zamana kadar böyle bir şey olmamış.
Evet.
Ha bundan sonra olabilir mi? Mesela biz bir yabancı firmanın temsilciliğini yapıyoruz. İşte isim hakkını. O firma bize mesela dayatmıştı. Şunları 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 yapacaksın gibi. Bunları konuşuyoruz, yapacağız. Ama tabii burada komisyonun görevleri arasında bunlar yapılacak. Ben olayın sıcaklığıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmamda olmasına rağmen o 4 satırlık bir paragraf vardı. Orada demiştim ki herkesin sorumluluktan kaçtığı bu dönemde eğer bir sorumlu alanıyorsa bu yasama görevi bizde. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak biz yasalarda eksiklik varsa onu biz tamamlamamız gerekir. Onu bir incelememiz lazım. Gerekli mevzuatta, yönetmeliklerde bir eksiklik varsa bunu bizim tamamlamamız lazım. Yoksa şimdi Bolu Belediyesi diyor ben sorumlu değilim. Özel idare ben sorumlu değilim. Bakanlık ben sorumlu değilim. O zaman kim sorumlu? Bunu bir net bir şekilde bu komisyonun çalışmasını tamamladıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilgili efendim kanunlarda değişiklikler yapılarak bir düzenleme gelir. Rutin işletme açısından denetimleri, benim burada tabii bir hemen bir yargıya varmak, komisyonun çalışmasının nihai neticesini söylemek ya da ona şimdiden 3-4 ay öncesinden bir hüküm vermek çok doğru olmaz. Ama benim buradaki kanaatim şudur. Bir işletme nasıl ki konfor açısından turizm işletmesi olarak bakıldığında denetleniyorsa, güvenlik açısından, yangın açısından da görülen eksiklikler giderilmelidir. Ben orada mecliste yaptığım...
Yani bundan sonra benzer faciaların yaşanmaması için alınacak önlemler ve tedbirler deyim yerindeyse.
Evet. Tabii şimdi ben orada mecliste de söyledim. Siz 2000 yılında da binanızı yapsanız, 2005'te de yapsanız, eğer 2025 yılında yeni bir düzenleme getirmişsek herkes binasını bu düzenlemeye göre, bu mevzuata göre uyduracak. Yoksa ben senin çalışmana bu şekilde bu işletmeyi işletmene müsaade etmem diyebilir. Ama burada sizin konuya girişte söylediğiniz bir şey var.
Evet.
Tabii bu yangın olduktan sonra biz de burada hayatın içerisindeyiz. Çeşitli aksaklıkları görüyoruz. İşte tabii 1500'lü yıllarda itfaiye teşkilatı ihtiyaca binaen kurulmuş. İşte çeşitli isimlerde var ama işte tulumbacılar olmuş. 1921 yılında galiba yerel yönetimlere devredilmiş bu. Yerel yönetimlere devredildikten sonra belediyeden belediyeye çeşitli uygulamalar farklılık gösteriyor kendi arasında. Bunu biz şimdi benim burada verdiğim bir kanun teklifi verdim ben burada, onu da söyleyeyim.
Şubat ayının 5'inde kanun kararlara biz önce bir kanunla ilgili değişiklik istediğimizde meclisin kendi birimi var kanun kararlar diye. Hangi kanunlarda değişiklik yapılacaksa orada kanun kararlara bir kanun teklifi verdik. Özü nedir bu kanun teklifinin? Dedik ki itfaiyeler yerel yönetimlerden alalım. İçişleri Bakanlığımız bünyesinde aynı AFAD gibi, aynı Emniyet Teşkilatı gibi İçişleri Bakanlığı bünyesinde ayrı bir genel müdürlüğü olsun. Efendim buradan bir yapılanma olsun. Zaten biliyorsunuz şu anda üniversitelerimizin itfaiye bölümleri var. Meslek yüksek okulları var 2 yıllık. İtfaiye elemanı alacağımız zaman burada efendim mesleki bilgisi, donanımı, yeterliliği olsun. Bunu bir sınava tabi tutalım. Burada sertifika alanlar itfaiyede görev yapabilsin. İtfaiye eri, itfaiye komiseri, itfaiye başkomiseri, itfaiye müdürü gibi bu şekilde bir yapılandırılabilir. Tayinler aynı şekilde polis gibi, AFAD gibi çeşitli illere bu şekilde verilebilir. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii burada hep itfaiye gündeme geldi bir algıda seçicilik olarak. <clears throat> Özellikle bu yangından sonra ben Ordu itfaiyesinde başarılı buluyorum. Burada arkadaşlarımızın emeğini, hakkını da göz ardı etmemek lazım. İyi çalışan itfaiyelerimiz var mı? Evet var. Ama aksayan yönleri var mı? Var. Özellikle mesela belediyeleri ben her bulduğum fırsatta söylüyorum. Belediyeler kesinlikle denetlenmeli. Büyükşehir Belediye Yasasını kesinlikle değiştirmemiz lazım. Suistimale açık, istismara açık gelmiş şimdi. Bolu'da nedir? Dayıoğlunu getirmiş, <clears throat> efendim itfaiyeden sorumlu belediye başkan yardımcısı yapmış.
Evet.
Şimdi burada da var benzer uygulamalar. Bir gün çalışıyorlar, 2 gün, 3 gün yatıyor tabiri caizse, izinli oluyor. Ne yapıyor izinli oluyor? Gidiyor farklı iş yapıyor. İkinci, üçüncü iş yapıyor. İtfaiye ne diye, hangi vasfın nedeniyle biz seni itfaiyede eleman olarak değerlendirdik diye söylediğinde ne kadar torpilli varsa dolduruyor oraya. Ondan sonra bir yangın oluyor. Olmuyor. Mesela geçenlerde çok üzüldük. Perşembe'de yangın oldu. Sırakovancı mahallemizde Emine teyzemiz yanarak öldü. Yani burada şimdi teşkilatlanmayı yaptığımızda mesela <clears throat> Kartalkaya gibi bizim şimdi Çambaşı'nda kayak merkezimiz var değil mi?
Evet.
Çambaşı'nda bir itfaiye birimin var mı? Hayır, yok.
Yok.
Ama mülki idare şöyle söylüyor. Kaymakamlarımız, valilerimiz bu konuda donanımlı, yeterli. Eğer 1500-2000 kişiyi Çambaşı'ya, yani benim tabirimle yaylanın gırına 2000 kişiyi oraya topluyorsan asayiş olayları ile ilgili jandarmamız, polisimiz bir önlem alıyor. Trafik olayları ile ilgili trafikte yaşanacak aksaklıkları önceden öngörüp ona göre tedbirini alıyorsun. Efendim sağlık, herhangi bir yaralanmaya karşı Sağlık İl Müdürlüğümüz hemen bir ambulans, iki ambulans, doktor, hemşire oraya veriyor. Ama sen şimdi burada kayak merkezinde, telesiyejde kalan bir insanı aşağıya nasıl indiririz?
Evet.
Bunun bir hesabını yapmak lazım değil mi?
İşte bunun efendim kendi senaryolarının yapılması, hazırlanması lazım. Mesela Ordu'da en riskli binalar nerede? İşte orada otel var Çambaşı'nda. 200-300 kişi, 500 kişi oraya toplamışsın. Bir itfaiye birimin orada var mı? Yok. Eğer böyle geçici lokasyonlarda nüfus yoğunluğunun çok olduğu 2 ay, 3 aylık lokasyonlarda il valilerimiz diyoruz. Orada itfaiyesini de birimini de nasıl emniyet teşkilatını yönlendiriyorsa, AFAD'ı yönlendiriyorsa o şekilde yönlendirsin. Bir de
Efendim toparlayalım da yine konuşacaklarımız da var.
evet.
Onları da atlamayalım istiyorum.
Yok tabii ana konu olarak bunu söylediğim için bir de şunu söyleyeyim.
Buyurun.
İtfaiye araç gereçleri çok pahalı Büşra Hanım. Yani ben bir herhalde 30-40 dedim, 50-60 milyon lira. Bu yüksek bir para. Bir araç alıyorsunuz. Şimdi burada inşaat ruhsatı veriyorsunuz. 10 katlı, 15 katlı, 20 katlı. Ankara'da 30-32 katlı, 35 katlı binalar var. Peki bu ruhsatı belediyeler verirken hiç düşünmüyor mu buradaki bir yangın olursa nasıl yapılabilir diye? Burada nasıl müdahale ederim bunu mesela düşünmesi lazım.
Evet.
Dolayısıyla bunların aksayan yönleri var. Bu aksayan yönleri gidermek adına kesinlikle yerel yönetimlerden bu alınıp işte İçişleri Bakanlığı bünyesine verilmesi gerekir diyoruz. Bir de buradan bir uyarı daha yapacağım. Sanayi Ticaret <clears throat> Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız bu konuyla ilgili gerçekten gitti, incelemelerini yaptı, ceza yağdırıyor. Bolu Kartalkaya'da bir yangın oldu. Yüreğimiz yandı. Çok büyük bir facia oldu. Bunu özellikle söylüyoruz. Şimdi yangın alet ekipmanları satan firmalar bir anda bir baktınız fahiş fiyatlar. 3 katına 4 katına yangın malzemeleri fiyatlara çıktı.
Evet.
Bunun için Ticaret Bakanlığımız efendim şeyleri yapıyor, denetimlerini yapıyor. Vatandaşlarımız da burada şikayette bulunsunlar. Mesela şimdi ben burada az önce gelirken benim de kendi işletmelerim var. Tabii insanlar da dediler ki işte Bolu'daki bu yangın felaketinden sonra acaba bizim işletmemiz yangına uygun mu? Bunun için geldiler. Şimdi belediyelerde yoğunluk yaşanıyor. İtfaiye müdürlüklerimizde yoğunluk yaşanıyor. Ne deniyor? Gel benim işletmemi denetle. Eksikliklerim varsa bunları bana söyle, ben bunları gidereyim. Şimdi burada yangın yönetmeliğinde de efendim değiştireceğimiz hususlar var demek ki. Yani bir katlı yerde efendim bu zaten bina suyun içerisinde orada bizim kendi işletmemizde açık alan beton santralinde sen gelip denetliyorsun. 170 bin lira ben sana geldim denetledim, itfaiye ruhsat parası olur mu Büşra Hanım?
Evet.
Bu fahiş fiyattır. İtfaiyelerin belediyelerden alınarak İçişleri Bakanlığı bünyesinde ayrı bir birim olarak değerlendirilmesiyle ilgili kanun teklifimiz de olumlu karşılandı. Belki bunu bir komisyon olarak da desteklenerek verilebilir. Dediğim gibi itfaiye teşkilatımız gözümüzün bebeği, güzel çalışan efendim itfaiyelerimiz bu manada var. Bir risk değerlendirilmesi yapılması lazım. Mesela Ordu ili ile ilgili söyleyeyim. Sanayi çalışan işletmelerimiz var.
Yangında birinci derecede risk olarak gördüğümüz binaları mesela işaretlememiz lazım. Bunlara ortak efendim bir eylem planı şeklinde eğitimleri olur, işte nasıl müdahale edecek, aracımız gerecimiz olur. Bunların hepsinin tamamlanması lazım. Bu da yerel yönetimlerin cüzi bütçeleriyle olmaz. Merkezi hükümetin bütçesiyle bunlar yapılabilir.
Evet.
Dediğim gibi yazın nüfusun yoğun olarak yoğunlaştığı yerlerde biz teşkilatımızı oraya geçici olarak kaydırabiliriz. Daha sonra merkeze toplanabilir diye böyle bir meclisteki çalışmalarımız bu manada devam ediyor.
Şimdi evet, komisyon özelinde çoğunlukla konuştuk ama genel anlamda meclisteki çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet. Valla ben kendi adıma bir yoğunluğumuz var. Yaklaşık 6 tane komisyonda ben görevliyim.
Evet.
İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nda görevimiz var. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun sözcüsüyüz. Göç ve Uyum Komisyonu'nda varız, işte alt komisyonunda. Yine Ceza ve Tutuk Evleri alt komisyonunda varız. Karma komisyonunda varız. İşte kamu denetçiliği için ayrı bir alt komisyon kuruldu. Onda varız. Şimdi Kartalkaya Komisyonu'nda da varız. Komisyon toplantıları devam ediyor. Genel kurul çalışmalarımız devam ediyor. En son işte Ticaret Bakanlığımızda bir torba yasayla dün akşam bir 10 maddelik bir yasa o geçti. Yoğunluk devam ediyor, o şekilde meclis çalışıyor.
Evet. Şimdi tabii geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli hastaneye kaldırıldı, rahatsızlanmıştı ve ardından kalp kapakçığının değiştiğine dair de bilgi verildi.
Evet.
Siz de kendisine çok yakın isimlerdensiniz. Son durumu, sağlık durumu ile ilgili bilgiler verecek olursanız Sayın Bahçeli şu anda nasıl?
Sayın Genel Başkanımız ayın 25'inde hastaneden taburcu oldu, çıktı. Şu anda nekahat dönemi, kendini toparlaması lazım. Biraz da son zamanlarda kilo vermişti. Zaten kış ayındayız biliyorsunuz. Bir influenza salgını var, grip salgını var. Bağışıklık sistem biraz, Sayın Genel Başkanımızın <laughs> bağışıklığı biraz zayıf. Onun için tedavisi yapıldı, istirahat ediyor. Sosyal medyada bir algı yaratılmaya çalışılıyor falan ama biz onlara çok fazla bakmıyoruz. İnşallah zaten sosyal medyadan açıklamalarını yapıyor. İşte Sayın Genel Başkanımızın kendisine bıraksalar o kendisi gelip grup toplantılarını falan yapacak ama tabii sağlık önemli.
Evet.
Kalp kapakçığı değişti. Ağır bir ameliyat. Biliyorsunuz yaşı da ileri seviyede. Onun için tam dinlenip işte sağlığına kavuştuktan sonra görevinin başında. Zaten şu anda Türkiye'nin gündemini takip ediyor.
Evet.
İşte son gündemle ilgili değerlendirmelerini sosyal medyadan yapıyor. Biz de onun verdiği direktifler, talimatlar doğrultusunda biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sizin nezdinizde bizler de Sayın Bahçeli'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Allah şifa versin inşallah diyelim.
Amin, amin, amin.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde sular durulmuyor efendim. Bir ön seçime gidecekler 23 Mart'ta.
Evet.
Buna gidecekken, buna hazırlık varken bir yandan şaibeli kurultay iddiası var. Yani deyim yerindeyse seçim zamandan bu yana kendi içerisinde bir yoğunluğa sahip. Peki Özgür Özel de Cumhuriyet Halk Partisi lideri de bir açıklama yapmıştı. Özellikle Mansur Yavaş'ın talepleri göz ardı edilerek bir ön seçime gidiyorlar. Siz bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisindeki gündemi her zaman farklı. Kongreler Partisi.
Bizim onu değerlendirmemiz çok şık olmaz, doğru olmaz. Biz diyoruz ki seçimler yapıldı.
Evet.
14 Mayıs'ta milletvekilliği seçimi yapıldı. 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. Milletvekilleri görevinin başında, Cumhurbaşkanı görevinin başında, 31 Mart itibariyle de yerel yönetimler seçimi yapıldı. Herkes görevinin başında. Şimdi hizmet zamanı. Yani şimdi partiler kongrelerini yaptılar. Cumhur İttifakı paydaşımız AK Parti'de bu pazar gün büyük kongresini yapacak inşallah. Ondan sonra artık daha kongreleri falan konuşmayacağız. Ama orada şimdi herkesin hakkına razı olması lazım. Ben de zaman zaman Ordu gündemiyle ilgili söylüyoruz. Diyoruz ki biz meşruya destek vereceğiz diye bir konu başlığında ben bunları değerlendiriyorum.
Evet.
Bunlar işte az önceki söylediğim seçimlerle görev başına gelen insanlar meşrudur. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı da seçildi. Meşru koltuğunda oturuyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da seçildi. O da meşru olarak koltuğunda oturuyor. Ama oradan efendim kendisine ayrıca bir görev verip de Cumhurbaşkanı gibi dış geziler yapması, işte ülke içerisinde İstanbul'un dışındaki illere gitmesi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni efendim yönetmeye kalkması falan biraz genel başkancılık oynamaya çalışıyor Sayın Ekrem İmamoğlu. Biraz sanki Cumhurbaşkanı gibi davranmaya çalışıyor. Ama birisinin söylemesi lazım ki sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısın, buraya yoğunlaşman lazım. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde de genel başkan koltuğunda. Yani artık bundan sonra bunları bence çok kaşımamaları lazım. Türkiye'nin gündemi ağır. Türkiye'nin gündemine odaklanmak lazım. Bölgemizde hızlı gelişmeler oluyor. Tabii ana muhalefet partisi, iktidar partisinden sonra Türkiye'nin en büyük partisi. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunlarına, problemlerine, ihtiyaçlarına yoğunlaşıp oralarda böyle bir enerjilerini oralara harcasalar çok daha faydalı olur. Ama tabii orada dediğin gibi daha seçime var. 2023'te yapılmış Cumhurbaşkanlığı seçimi, 2028'e kadar var önümüzde 3 sene, 4 sene. Şimdi bu süreyi hizmetle değerlendirmek gerekirken aslında işte benim Cumhurbaşkanı olmam lazım. Doğru, seni aslında bölge başkanı yaparız. Bütün ülkeleri de size bağlarız ama hayaller böyle. Gerçekler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndı. Onun için herkes işini yapıp işiyle gündeme gelirse bence çok daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet. Satır arasında bahsettiniz, AK Parti'de 8. olan kongresine gidecek pazar günü. Bu konuyla ilgili de son kısaca böyle sözlerinizi almak istiyorum.
Tabii az önce söylediğim gibi bölgemizin gündemi ağır, ülkenin gündemi ağır.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız tabii bir yandan biliyorsunuz işte Pakistan, Malezya, Asya gezisini yaptı, geldi. Öte yandan ilçe kongreleri bitti, il kongrelerini yaptı, ordumuza da geldi biliyorsunuz. Bu manada onların da büyük kongre hazırlığı var. Bu hafta sonu inşallah büyük kongresinde AK Parti yapmış olacak. Artık daha bu kongre atmosferini bitirmiş olacağız.
Dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımız ülkenin bu ağır gündeminde hem Cumhurbaşkanlığı görevi orada devam ederken hem de AK Parti kongresini yapacak.
Evet.
Ondan sonra da artık dediğim gibi herkes işine bakacak. Bu demokrasinin gereği olarak Büşra Hanım yapılması gereken seçimler bunlar. Kongreler.
Evet.
Bunlar yapıldı. Artık ne bekliyor? Halkımız, vatandaşımız bizden hizmet bekliyor.
Hizmet bekliyor. Evet.
Yani biz bunları konuşacağız. Biz Ordu'ya neler yapıyoruz? Biz onları konuşacağız milletvekili olarak. Yoksa efendim işte belediye seçimlerinde belediye başkanı şöyle oldu, şurayı şu kazandı, burayı bu kazandı. Zaten siz de takip ediyorsunuz. Ben buradan tekrar bir kez daha söylüyorum. Ordu'daki 19 belediyenin, büyükşehirle birlikte 20 belediyenin 20'si de bizimdir. Ben milletvekili olarak hepsinin emrindeyim. Elimizden gelen yardımı, desteği her türlü vereceğiz. Biz artık dediğim gibi hizmetle. Ha yarın ne olur? Tekrar bir daha seçim olur.
Evet.
Milletvekilliği seçimi olur. Herkes partisine çalışır. Yerel yönetimlerin seçimi olur. Herkes partisine tabii ki doğal olarak kendi reklamını yapacak, kendi tanıtımını yapacak. Vatandaştan oy isteyecek ama bunu hala seçim rüyası görüp de seçimi böyle hizmet yapacağın zamanı da seçim gibi israf edersek, birbirimizle böyle didişirsek enerjimizi içeride tüketmeyelim diye söylüyorum.
Teşekkür ederim efendim yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Evet, ben de teşekkür ediyorum bize imkan sağladığınız için. Vakit de çok hızlı geçti herhalde.
Evet, <laughs> biraz hızlı aktı.
Ben tüm hemşerilerimize yine teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi ileterek bitirmek istiyoruz.
Evet. Şimdi mesajlar da gelmiş, onları da buluşturmak istiyorum.
Evet.
Doğu Kanak, yüreğinize sağlık vekilim yazmış. İlhan Uykun, Sayın Genel Başkanımıza Mevlam'dan acil şifalar diliyorum demiş. Milliyetçi Hareket Partisi Aybastı İlçe Başkanlığı da Sayın Genel Başkanımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Cumhur İttifakı birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Ağzınıza, yüreğinize sağlık Sayın Vekilim demiş. Hüseyin Kırdar da yine yorum yazmış. Hayırlı yayınlar değerli vekilim, selamlar, gururumuzsunuz demişler efendim.
Evet, teşekkür ediyorum ben değerli görüşler için.
Evet sevgili izleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Sayın Şanlıtürk'e veda ediyoruz. Ancak bir sonraki bölümde farklı bir konseptle yine karşınızda olacağız. Ünye ilçesinden evlerinize ve iş yerlerinize konuk olacağız. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Operatör Doktor Dilek Ak bizlerle birlikte olacak. Çocuk ve ergenlik döneminde jinekolojik problemler nelerdir, bunları konuşacağız ama öncesinde kısa bir reklam arası.